Sümer Varlık Yönetimi iki bin yirmi beş temettü kararını açıkladı. Gerçi yatırımcısına temettü vermeye ihtiyacı var mı bilmiyorum. Sümer Varlık Yönetimi yatırımcıları zaten zengin oldular hissedeki değer artışıyla. Henüz çok yeni bir hisse borsada. Ee, yaklaşık altı aydır işlem görüyor. on iki on üç Aralık iki bin yirmi dörtte halka arz olmuştu. Yaklaşık altı aydır işlem görüyor ve son bir haftada yüzde kırka yakın değer kazandı. Son bir ayda yüzde yüz seksen altı nokta on dört değer kazandı. iki bin yirmi beşin tamamında, yani bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze kadar yüzde dört yüz altmış nokta seksen yedi değer kazandı. Halka arz olduğu, halka arz fiyatından şu ana, yani yaklaşık altı ayda yüzde beş yüz otuz dokuz nokta altmış yedi değer kazandı Sümer Varlık Yönetimi ve bir de üstüne, e, temettü veriyor. on sekiz Haziran iki bin yirmi beş kar payı hak kullanım tarihi. Hisse başına brüt otuz bir nokta üç kuruş, net yirmi altı nokta altı kuruş temettü ödenecek. E, temettü verim oranı son işlem fiyatına göre yüzde sıfır nokta yirmi gibi çok düşük bir oran. Ama, e, dediğim gibi bilmiyorum, Sümer Varlık Yönetimi yatırımcısının temettüye ihtiyacı bile var mı şüpheli. E, bu videoyu izleyip de ben Sümer Varlık Yönetimi'ne iki bin yirmi beşin başında ya da halka arz olduğu günde, e, yatırım yapmıştım diyen varsa, yoruma yazarsa sevinirim, tanışmış oluruz.